İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar bugün on altı Kasım iki bin yirmi üç. Şimdi üç tane halka arzımız var gözüküyor. Bir tane de mevcut bir halka arzımız devam ediyor. Tavan olarak arkadaşlar bugünkü tabii son dakikalarda tavanı bozdu. Peki buradan ne anlam çıkarmaz? Dünkü videoda söyledik arkadaşlar. Cuma'ya kadar büyük ihtimalle bozacak dedik. Çünkü belliydi arkadaşlar. Toplam satılan lot sayısı yüzde onu geçmişti. Tavanda bekleyen on dokuz milyon lot vardı arkadaşlar. Bir anda son dakikalarda bunu çekince aşağı doğru bir kademe alttan bozdu gibi gözüküyor. Şimdi peki buradan bakmamız gereken ne? Toplam satılan lot miktarı yirmi altı milyon dört yüz kırk bin arkadaşlar. Yani alışa satışa konu olan lot miktarı yirmi altı bin dört yüz kırk bin. Bu da e, toplam lot sayısının yüzde ellisine yakın bir civarda, yüzde kırkı civarında bir durum arkadaşlar. Zaten yüzde kırk dört virgül seksen üç yazıyor. Tavanda bekleyen lot sayımız şu aşamada hiç yok. Neticede tavanı bozmuş diyeceğiz. Bugün on dokuz milyon beş yüz kırk bin lot, yani yirmi altı milyon e, işlemin arkadaşlar on dokuz milyon dört yüz kırk beş yüz kırk bini sadece bugün gerçekleşmiş gibi gözüküyor. Şimdi tabii ki hisse yarın yine tavanda gidebilir arkadaşlar, onu söyleyebiliriz ama tabii burada artık tavanı bozdu. Bizim görevimiz tavanı bozma tarihini belirlemek, tavanın <laughs> devam edeceği tarihi artık işlem hacmi arkadaşlar tahtacı bir bundan sonra. Şimdi Binho'dan e, dört lot düştü, üç lot düştü. İlk başvuranlara dört lot düştü arkadaşlar. Sonradan başvuranlara üçer lot düştü. Ekos Agrot var arkadaşlar. Bunlar da zaten e, yanlış hatırlamıyorsam Agrot arkadaşlar bugün açıklanacak. Ekos'a da yarın bakmak lazım. Yarın seans kapandıktan sonra tersi de olabilir. Şu anda hatırlamıyorum ama arkadaşlar. Velhasıl şu aşamada e, Ekos daha doğrusu. Ekos bu akşam açıklanacak altı otuzda. E, artık buradan da tahminim arkadaşlar en fazla yirmi lot verecek diye düşünüyorum. Tabii yirmi lottan fazlasını da vereceğini açıkçası çok da fazla düşünmüyorum. Hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.